Ben açayım diyeyim, eski kocam hatta, sen bunu biraz korkut canım. Direkt korkup kapatır zaten bu.
Gere, gerekeni söylerim aşkım ya.
Tamam dur canım benim, çok teşekkür ediyorum sana, dur bekle.
Sen merak etme. Tamam hayatım.
Alo, beni niye arıyorsun geri zekalı, sana arama demiyor muyum ben? Canım ne yaptım ki bebeğim, niye açmıyorsun telefonlarımı ya? Ne güzel konuşuyoruz bebeğim benim ya. Sen kime bebeğim diyorsun geri zekalı, bak benim eski kocam hatta şu anda dinliyor. Aşkım orada mısın? Ne aşkımı ya? Ben varım burada ya, Allah Allah. Alo, sen niye açmıyorsun?
Ben buradayım.
Bak duydun mu?
Kapat lan.
Bu,
Şerefsiz, niye arıyorsun benim işimi?
bu kim ya?
Aşkımı niye arıyorsun ben geri zekalı mal? Kapat lan sen bir de arama. Lan amına kolum orospu çocuğu. Kapat lan. Bir de arama şerefsiz orospu çocuğu. Sen kimsin lan?
Canım. Canım kapattı bak, görüyor musun? Korkak işte, ben hep diyorum. Hemen kapattı, görüyor musun? Tamam dayı, sakin olur musun? Bak ben kötü bir insan değilim. Ben ya...
Sakin olamam ben. Benim eşime nasıl rahatsız ettin lan sen?
Tamam ben bilmiyordum dayı. Ben bana dedi ki ben eşimden boşandım dedi. Ben bilsem arar mıyım yani? Abi sen bana küfür ediyorsun yani. <laughs> Aşkım şuna bir şey söyler misin lütfen? <laughs> Sen kavat mısın? Evet veya hayır dayıcım.
Lan sen ananı bacını sikerim götünden. Amını siktimin oğlu. Kapat lan telefonu orospu çocuğu. Kapat.